Evet, yeniden birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, zenginin parası <laughs> züğürtün çenesini yormaya devam ediyor diyeyim. Ve şimdi on puanlık bir uzmanlık sorusu soracağım. Gaffar Yakınca da gelecek. Önce ekran başındakilere bir sorayım. Sizce tüm bu transfer, tüm bu para işleri, tüm bu kirli pasaklı işler neden C H P ilde değil? Neden işte Ali Rıza Bırakan'ın ofisinde değil, bankada değil, noterde değil de avukatlık bürosunda yapılıyor? Neden? Avukat diyor, diyor ki, bak e, şöyle yapalım, tertemiz olsun. Barış Yarkadaş'ı videosunu biz buradayken izleyelim ama biz buradayken buradan izleyelim arkadaşlar.
Bir izleyelim bakalım.
Hadi verin bakalım.
Arkadaşlar, Gökhan Taşkapan herhangi biri değil. Bu binanın satımını yapan ve bunun için Japonya'dan iki bin on dokuz yılında atlayıp gelen müvekkilinin de imzasını alan bir kişi. O teslim tesellüm belgesini falan da sordum. Tarihleri de sordum.
Bir anlat Barış o zaman.
Paranın teslimi niye sizin ofisinizde yapıldı dedim. Şunu söyledi bana. Buna dedi oradaki herkes de şahittir. Paranın tesliminin benim ofisimde yapılmasını Ekrem Bey'in ekibi istedi dedi. Yani biz orada getirip teslim edelim demişler. Ben de neden dedim. O kısmı da savcılık davet ederse orada anlatacağım dedi. Neden benim ofisimde teslim etmek istediler dedi. Parayı elden kendileri getirdi. Mülk sahibinin böyle bir talebi olmadı.
Evet. Şimdi Ekrem İmamoğlu istiyor, ekibi istiyor.
Güzel.
Ekibi demek Ekrem İmamoğlu demek.
Ha işte ekibe.
O istiyor, para, paraya gelin, paraya gelin. İstiyor. Soru şu, neden avukatlık bürosunda, ofisinde gerçekleşiyor bu işlem? Soru bu. Az bir şey hukuk bilenler bu sorunun cevabını bilir. Gaffar Yakınca bu sorunun cevabını biliyor.
Şimdi şu bilgiyi paylaşalım. <coughs> Yasaya göre, yasaya göre avukat yazıhaneleri ve konutları ancak mahkeme kararı ile ve kararda belirtilen olayla ilgili olarak Cumhuriyet Savcısı denetiminde ve kayıtlı olunan baro temsilcisinin katılımıyla aranabilir. Bu ne demek? Bu şu demek. Şayet bu olayla ilgili bir polis takibi varsa, yani mali polis bu olayla ilgili ya da organize suçlar bu olayla ilgili bir takip yapıyorsa, savcı bile savcı bile bu ofisin aranmasına karar veremiyor, talimat veremiyor. Burası bir avukatlık ofisi. Avukatlık ofisi olduğu için de bir koruma kalkanı var.
Nasıl geçilebilir o kalkan? Ancak mahkeme karar verecek. Yani açılmış bir soruşturma mahkemeye intikal edecek, savcı başvuracak. Mahkemeye diyecek ki evet burayı aray- arayabilirsiniz diyecek. Ve yetmez. Savcı bizzat burada bulunacak. O da yetmez. Avukatın bağlı olduğu baro, bu örnekte İstanbul Barosu'nun da bir temsilcisi ya da yöneticisi burada olacak. Yani bu avukatlık bürosunu aramak çok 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 zor. Yani alelade bir polis baskınıyla, takiple, hatta bir e, savcılık soruşturmasıyla kolaylıkla aranabilecek bir yer değil. Bunun için hakim kararı gerekiyor. Avukatların konutlarının ve ofislerinin böyle bir dokunulmazlığı var. Demek ki yani parçaları birleştirirsek Ekrem İmamoğlu ekibinin, Barış arkadaşının söylediğiyle, belki de Ekrem Bey onlara öyle talimat verdi onu bilmiyoruz ama Ekrem İmamoğlu ekibi diyor avukat. Ekrem İmamoğlu ekibinin avukatın ofisini özellikle talep etmelerinde bir bir püf noktası var, bir kritik nokta var. O da büyük ihtimalle buradaki takibatın, yani olası bir takibatın atlatılması arzusu. Buradan bunu anlıyoruz. Çünkü çok büyük miktarda bir para bir yerden bir yere saatler boyunca taşınırsa ve şayet bunlardan bir tanesi, mesela bu para kaynaklarından bir tanesi, illa bu adamların olması gerekmiyor. Para kaynaklarından herhangi biri teknik takip altındaysa, polis tarafından takip ediliyorsa, telefonları dinleniyorsa, mali suçlar olabilir, organize suçlar olabilir, organize suç bürosu da olabilir, terör de olabilir, fark etmez yani herhangi bir polis birimi ya narkotik de olabilir. Herhangi bir polis birimi takip ediyorsa o zaman onu takip ederek bu gittiği yere bir baskın yapabilirler. Bundan korunmanın en iyi yolu böylesi karanlık, şaibeli ya da işte ne diyelim masa altı gayrimeşru bir işi, bir kirli bir işi avukatlık ofisinde yapmaktır.
Kirli.
Aslında seçilmesinin sebebi büyük ihtimalle buymuş gibi duruyor. Benim haber kaynaklarımda, benim sahadaki kaynaklarımda henüz, yani bunları tabii biz sadece kaynaklardan aldığımız bilgi teyit edemiyoruz.
Tabii. İddia odur ki.
Onların, onlardan gelen bilgi de, o iddialar öyle, onlardan gelen bilgi de burada bu organizasyonu yapan ekip böylesi bir ofisi bundan dolayı seçti. Avukatın dokunulmazlığı olduğu için avukat bürosunu seçtiler. Zaten ilgili avukatın ben daha sonra mahkemede, savcılıkta vesaire detayları anlatacağım demesinde de bence öyle bir kritik bir esrar perdesi var orada. Zaman içinde onun aydınlandığını göreceğiz. Ama hani hep sorduğumuz, demin yayının başından beri sorduğumuz, neden İstanbul İl Binası değil, neden malı satan müteahhitin ofisi değil, neden noter değil, neden banka değil?
Bak şöyle, evet. Şöyle bir soru var.
Bunların hiçbirinin dokunulmazlığı yok ama buranın bir dokunulmazlığı var. Bir şey ekleyeyim. Hiçbirini dedim ama şunu atladım. Cumhuriyet Halk Partisi il binasının dokunulmazlığı var. Ama orada da Canan Kaftancıoğlu var. Yani görmemesi gereken birisi var belki de ya da birileri var. Onun için parti binası dışında yapılması lazım ve orada da dokunulmazlığı olan bir yerin bulunması lazım.
Ya da görmüyormuş gibi yapan birisi.
Peki. Peki.
Bilemiyoruz tabii, öyle de olur.
E, adama İşe adam değil, adama iş kavramı vardır değil mi?
Tabii.
Halbuki yani e, bir, bir iş yoktur. Yani işe alınacak bir adam da yoktur ama bir adama iş vermen gerekse bir iş uydurulur.
Bir iş uydurulur ona, bir iş uydurulur. İş uydurulur.
Şimdi buradaki hikaye C H P'ye il binası almak bir iş uydurmak mı? Niye? Bina Ali Gül'ün, yani İmamoğlu'nun çok yakından tanıdığı,
Evet.
Beylikdüzü Belediye Başkanı iken Beylikdüzü Belediye arsalarını e, şey paylaşımıyla, hasılat paylaşımıyla buna vermiş, iş yaptırmış.
Evet.
Ali Gül'e ait bir bina.
Ortak işleri olduğu söyleniyor.
Ortak işler olduğu söyleniyor.
Ali Gül'le operasyonla biliyorsunuz işte yani söylediğim gibi operasyonla tutuklandı.
Tutuklandı falan.
Yani iddialar tabii imar yolsuzlukları, evet. Epeyce evet. iddia var. Yani
İddia odur ki Ali Gül zorda. Bu binayı o yüzden satmak zorunda.
hı hı.
E, satılmıyor. O zaman C H P'ye il binası olarak alınması gerekiyor. Direkt Ali Gül yapmıyor bu işi. Ali Gül üzerinden Ali Rıza Bıraka'ya veriliyor, satılıyor bina. Ali Rıza Bıraka'dan da C H P'ye veriliyor. Ne ilginç değil mi?
Evet. Bu yani burada avukatın da ta Japonya'dan kalkıyor buraya geliyor demesi bence Barış arkadaşın kritik bir şey. Yani şöyle, ta Japonya'dan kalkıp buraya niye geliyorsun? Bir alış bunun için niye geliyorsun yani?
Bunun için de niye gelesin yani?
Tuhaf bir durum. Ya da şöyle diyelim. Böyle bir iş yapacaksınız. Yani böyle bir iş yapacaksınız. Bir, yani bu diyelim ki bir bina alım satım işi. Ya da bir kısmı elden para verilecek biraz kirli bir iş de olabilir. Hafiften diyelim. Usulsüz falan diyorlar yani. Öyle bir şey de olabilir. E çok daha ucuza burada yaparsın. Bir sürü avukat var Türkiye'de.
Ha, ne olacak?
Neden Japonya'dan bir adamı getiriyorsun?
Ha.
Yani bence orada da başka bir muamma var, var Turgay Güler. Orada da bir, orada da bir esrar perdesi var.
Hakikaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.